Amasya'nın bardağı, akar yeşil ırmağı. Amasya'nın bardağı, akar yeşil ırmağı. Allı geline benzer, Hazeranlar konağı.
Amasya Elçin Tekstil. Şu an Amasya Elçin Tekstil'deyiz.
Allı geline benzer.
Yaklaşık üç buçuk senedir Amasya'dayız. Üç buçuk sene önce başlayan serüvenimiz e, şükürler olsun şu an burada istediğimiz hedefler doğrultusunda büyüyerek ve e, tabii ki de hedeflerimiz bitmiyor ama hedeflerimize tek tek ulaşarak devam ediyor. Dediğim gibi üç buçuk sene önce buraya geldiğimizde e, işte yeni bir fabrika kurduk. Bir bant, iki bant, üç bantla başladık. İlk açıldığımızda yüz kişiydik. Sürekli büyüyerek hiç eksilmeden şu anda yaklaşık üç yüz civarı eleman istihdam ediyoruz. En çok istihdam sağlayan firmalarından birisiyiz. Ve çalıştırdığımız arkadaşlarımızın yüzde seksen beş doksanı bayanlardan oluşuyor. Yani Amasya bu konuda çok e, yani tecrübeli ve bu, bu işi yapan bir e, bu işi yapan bir e, şehir değil. Dolayısıyla bizim buraya gelip burada bu işi yapmamız gerçekten çok e, ciddi bir cesaret işiydi ki bizden sonra da çok fazla bu işi yapan arkadaşlar olmadı. Bizler burada dediğim gibi kademeli bir şekilde yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, bir bant, iki bant, üç bant derken büyüdük. Ve şükürler olsun şu anda da devam ediyoruz büyümemize. Bunun yanı sıra yani bu işi yaparken, e, büyümeye çalışırken dünyanın da en büyük firmalarıyla bu işi yapıyoruz. Yani Inditex grubundan Zara, Bershka, Pull and Bear, e, yine e, Fransa'dan Kiabi, e, Türkiye'de L C Waikiki firmalarıyla e, onaylarımız var. E, bu işi yapabilmek için e, yani bütün altyapı, donanım, makine parkuru e, ve teknik anlamda bütün donanımımız var. Yani bir işletmede olması gereken aşağı yukarı bütün son e, teknolojik e, makinalara ve parkura sahibiz. Yani hedeflerimiz bitmiyor. Sürekli inşallah e, gücümüz yettiği ve bu işin devam ettiği sürece burada olup e, memleketimize, şehrimize hizmet etmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Amacımız, tek amacımız var. Bunu çoğu zaman arkadaşlarla yapmış olduğumuz toplantılarda da söylüyorum. Devamlı, huzurlu, mutlu, herkesin güven içerisinde yaşayabileceği, herkesin e, Amasya Elçin Tekstil'de çalışıyorum dediği zaman mut-, mutlu olduğu ve dışarıdaki insanların da onlara gıptayla baktığı bir işletme oluşturmaktı. Şükürler olsun, tercih edilen, herkesin gelip çalışmak istediği bir işletme oluşturduk. Bunu birinci hedefimiz bunu kaybetmemek, ikinci hedefimiz de bunun üzerine koyarak bu işe devam etmek. Allah inşallah yar ve yardımcımız olsun. Kendi kendimize de bazen dua etmek lazım. Allah yolumuzu açık etsin. Evet.
Amasya'nın taşhanı, lale sümbül her yanı. Amasya'nın taşhanı, lale sümbül her yanı. Kızlar gelin oluyor, bağda elma zamanı. Kızlar gelin oluyor, bağda elma zamanı.
Amasya Elçin Tekstil e, kumaş geliş kapısındayız.
Amasya'nın
Sevkiyat kapımız. Yani bütün işin başladığı e, yer. Kumaşlarımız buradan geliyor ve burada stokluyoruz. Ee, daha sonra kumaşların kontrolü ve e, dinlenmeleri için daha sağlıklı bir ürün elde etmemiz için kumaşların dinlendirilmesi gerekiyor ve bu makinalarla da kumaşları açarak, bunların tabii prosedürleri var, kumaşın cinsine göre belli bekleme süreleri. Bu sürelere uyarak raflarda kumaşları bekletiyoruz. Daha sonra kesim aşamasına geçiyoruz. Biz e, çalışmış olduğumuz firmalardan gelen kalıplar ve e, paspallar doğrultusunda ve istenen adetler doğrultusunda kumaşları yine otomatik serim makinalarıyla masaların üzerine sererek e, kesimlerini gerçekleştiriyoruz. Burada da arkadaşlarımız şu an dinlenmiş olan kumaşları istenmiş olan ürüne ve adetlerine göre işte onun bir hesabı kitabını yaparak e, masaların üzerine seriyorlar. Ve buradan kesim işlemimizi e, bitiriyoruz. Masanın başına geçersek orada bir otomatik kesim makinemiz var. O kesim makinesi aracılığıyla ve istenen adetler doğrultusunda kumaşları yine otomatik serim makinalarıyla masaların üzerine sererek e, kesimlerini gerçekleştiriyoruz. Burada da arkadaşlarımız şu an dinlenmiş olan kumaşları istenmiş olan ürüne ve adetlerine göre işte onun bir hesabı kitabını yaparak e, masaların üzerine seriyorlar. Ve buradan kesim işlemimizi e, bitiriyoruz. E, bu kesimi bitirdikten sonra diğer makinalara da yerdeki ray aracılığıyla geziyor. Yani her masanın başına E, geçiyor. Daha sonra ürünler kesildikten sonra yine raflara alınıp burada arkadaşlarımız onları mepo yapıyorlar, sıralarına diziyorlar ve buradan artık kesim operasyonu bitmiş oluyor. Kesim öncesi hazırlık için de yine firmayla olan diyaloglarımızın yapıldığı, işte oradan gelen kalıpların, pastalların vesaire hazırlandığı, işte bütün kesim operasyonunun organize edildiği bir kesim idare odamız var. Burada da arkadaşlarımız o kalıpları çıkartarak e, içeriye teslim ediyorlar. Evet, burası da e, plotörümüzün olduğu, e, kesim kalıplarının çıkartıldığı oda. Dediğim gibi kesim tamamlanıp ürünler mepoya alındıktan sonra artık e, kesim operasyonumuz bitmiş oluyor. Ve buradan ürünleri dikim, dikim tarafına alıyoruz arabalarla. Ve buradan dikime geçiyoruz. Ürünleri dikim bölümümüze e, sevk ediyoruz. Dikim bölümümüzdeki tabii bütün her bantın e, değişik ürün dikme e, becerisi var. Ustalarımız ve bizler bunun nerede olacağını, kaç kişilik bir ekiple, kaç kişilik bir, kaç adet ürün dikmemiz gerektiğini bunları daha önceden termin doğrultusunda planlayarak ürünlerin önce bu bölümde tasnifini yapıyoruz. Tasnif e, departmanımızdaki e, olay şu, işte delik, yırtık, pırtık, lekeli vesaire. Yani ürün dikildiği zaman ürünün satılabilirliğini engelleyecek olan parçaları bu bölümdeki arkadaşlarımız e, temizliyorlar. Ve e, buradan sonra ürünün bantlara girişi başlıyor. Örnek olarak bir banttan devam edelim. İşte örnek veriyorum burada. Şu anda bu arkadaşımız bu ürünün yanını çatıyor. Daha sonra ondan sonra mesela bu arkadaşımız o eteğin reçmesini yapıyor. Yani en alt kıvırmasını yapıyor. Bu arkadaşımız etekte olan pliseler var. Onları hazırlıyor. Gördüğün gibi aslında operasyon makine altında çok kısa. Belki bir saniye, iki saniye ama onu eliyle alması, hazırlaması, doğru yere koyması ve doğru şekilde birleştirmesi çok önemli. Yani çok yani böyle oturup da hani pedal basmak, araba sürmek gibi bir şey değil bu. Ee, mesela burada askılıkları hazırlanıyor ürünün.
Yani hem sağ sol askıların aynı olması lazım, hem e, bir insan giydiği zaman elbisenin düşmemesi için. Yani bunlar daha önce dizayn edilmiş e, ve ölçüleri verilmiş şeyler. İşte burada arkadaşlar dediğim gibi yine hızlı hızlı geçiyoruz. Herkesin yaptığı bir operasyon var. Kimisi omuz birleştiriyor, kimisi e, önü çatıyor, robayı hazırlıyor, e, askılıkları takıyor, e, işte en seviyesi varsa onu hazırlıyor. E, işte burada e, askılıkları takılıyor. Ve dediğim gibi böyle böyle belli bir parkur sonucunda artık en son operasyon yapıldıktan sonra ürün bitmiş oluyor. Ve bu ürün bittikten sonra da ürünün temizliğine geçiliyor. Yani herkesin burada yaptığı bir iş var. Birisi omuz alıyor, işte yan çatan, kol takan, etiket takan. Ee, işte dediğim gibi ürün üzerinde ne operasyon varsa bu ustalarımız tarafından planlanıyor ve ona göre onun e, gerektirdiği makinayla ve onu en iyi yapan elemanlarla bantlar kuruluyor ve operasyon operasyon, örnek veriyorum bu ürün beş parçadan oluşuyor. İki ön, iki kol ve bir yaka. Operasyon sırasına göre bunlar birleştiriliyor ve aşağı yukarı burada şu anda yirmi üç yirmi dört makine var. yirmi dört makinenin sonunda bantın başında görmüş olduğunuz ve müşterinin bize gö- göndermiş olduğu orijinal numuneye uygun ürünü dikmiş oluyoruz.
Miskettir elmaları, Amasya'nın bağları, miskettir elmaları, semaverden içilir sohbetiyle çayları, semaverden içilir sohbetiyle çayları. Amasya'nın yolları, yeşil ırmak boyları, Merzifon'un yolları, yeşil ırmak boyları. Amasya gençlerinin simsimdir oyunları, Amasya gençlerinin simsimdir oyunları.
Dikimle ilgili yapılan son operasyondan sonra dikim olayımız da bitiyor ve bundan sonra kontrol temizleme olayımız başlıyor. Buradaki arkadaşlar da ürün üzerindeki meto, iplik, işte leke vesaire o tarz e, ürün üzerinde olmaması gereken e, materyalleri temizliyorlar. Ve ondan sonra bir son kontrol aşamamız var. Son kontrolde de yine ürünün satılabilirliğini engelleyecek bir problem var ise bunlar e, ayrılıyor. Tamir yapılması gereken ürünler ayrılıyor. Ve bunlar yeniden ya tamire gönderiliyor ya da tamir yapılmayacak bir şeyse ikinci kalite veya depo olarak ayrılıyor. E, burası da ütü bölümümüz. Ütü bölümünde de kontrol edilmiş ve artık tamamlanmış ürünün son ütüsünü yapıyoruz. Son ütüsünü yaptıktan sonra yine bir arada bir kontrolcü arkadaşımız var. O da ütünün e, düzgün yapılıp yapılmadığını kontrol ettikten sonra ürünü paketleme aşamasına alıyoruz.
Burası da artık ürünün son koliye girmeden önce yapıla, yani yapılan son operasyonlar. Burada ürünler dediğim gibi müşterinin istediği şekilde bazen iki iki, dört dört, beş beş asortili bir şekilde ya da tek bedenleme ile e, hazırlanıyor ve buradan kolileme de, departmanına geçiyoruz. Evet, burası e, artık ürünün sevkiyata hazırlandığı, yani kolilendiği alan. Son olarak e, yine müşterinin istediği ya beden ya renk ya işte adet doğrultusunda ürünler kolilerin içerisine konuyor ve sevkiyata hazır hale getiriliyor. Buradan çıkan ürün e, artık müşterinin istemiş olduğu son nokta. Çünkü buradan e, sevkiyatı yaptığımızda ürünler direkt e, müşterimizin lojistik deposuna gidiyor ve oradan da e, işte planlama doğrultusunda muhtemelen mağazalarına, ülkelerine göre e, sevk ediliyor. E, bu işlemden sonra yapılan ürünleri sevkiyat bölümümüze aktarıyoruz. Burada yine paletler üzerinde e, ürünler hazır olarak bulunuyor. Burası da ürünlerin son olarak, yani bir öbür kapıdan giren kumaş kesilip, dikilip, kontrol edilip, ütülüp paketlendikten sonra koli halinde buraya geliyor ve bu kapıdan, şu anda da bir aracımız burada. E, bu araca yükleme yapılarak müşterinin istemiş olduğu e, gümrüğe ya da depoya sevk ediliyor. Burası da işte dediğim gibi mesela bu hafta sonu yükleyeceğimiz olan ürünlerin stoklandığı bölüm. Evet, bu burada şu an aşağı yukarı seksen bin adet iş var. Bayağı bir yirmi günlük bir imalatımız. Yani sadece bu modelle alakalı. Tek seferde yükleyeceğimiz için biraz biriktirdik. Normalde çok hızlı üretim yapıyoruz ve çok fazla ürün biriktirmeden parsiyel yüklemeler yapıyoruz. Yani yirmi bin, otuz bin, yani haftalık yüklemelerimiz oluyor genelde ama bu e, şu an şu an bu üründe müşteri bütün ürünü tek seferde istediği için biraz tabii böyle birikti.
Amasya'nın yolları, yeşil ırmak boyları, Merzifon'un yolları, yeşil ırmak boyları.
E, hafta sonunda inşallah bunları göndeririz.
Amasya gençlerinin tüm olanları, Amasya gençlerinin tüm olanları.
Çakalların başları, çıkamam yokuşları. Çakalların başları, çıkamam yokuşları. Elma çiçeği kokar, bahçaları bağları. Elma çiçeği kokar, bahçaları bağları. Amasya'nın yolları, yeşil ırmak boyları. Suluova'nın yolları.